Sevgili arkadaşlar, ismim Hayati Demir. Lider Beslenme YouTube kanalı üzerinden bugün e, size yeni bir video ile e, tekrar Herbalife hakkında merak edilen soruları karşı tarafın avukatı olarak hiç ürün kullanmamış, hiç bu programı e, denememiş olan insanlar için e, merak eden soruları direkt e, konunun muhatabı eşim Gönül'e soracağım. Acaba gerçekten Herbalife ürünleri işe yarıyor mu? Herbalife nedir? Yani Herbalife'la, Herbalife kullananlar gerçekten sonuç alıyor mu? Herbalife'la zayıflayan insanlar var mı? İşte Herbalife sadece zayıflama çayı mı? Yani sadece bir tek bir ürün mü var burada? Ya da ne bileyim işte Herbalife aloe vera suyunu içiyor muyuz? Burnumuza mı damlatıyoruz? Kulağımıza mı damlatıyoruz? Ne yapıyoruz? Yani e, hiç ürün kullanmayan, pazartesi diyete başlayıp çarşamba bırakan insanlar için ben bu e, karşı tarafın avukatı oldum. Artık sorulara başlayalım. Çok fazla vaktini almadan e, kendisi bize yanıtlarını sıralasın bakalım. Ben de çok merak ediyorum gerçekten söyleyeceklerini. Ben de ilk defa dinleyeceğim. Peki Herbalife nedir Gönül? Söyle bakalım ne, ne işe yarıyor?
Öncelikle e, merhabalar. Herbalife nedir? Herbalife bir yaşam tarzıdır. Herbalife bir hayat e, hayat felsefesidir. E, Herbalife bize e, su içme alışkanlığını edindiriyor. Herbalife e,
Bunu biraz açalım istersen ya. Şimdi su içiyorsun da neye yarıyor su?
tabii ki
Ben gün boyunca zaten kahve içiyorum. Siyah çay içiyorum. E, canım isterse gidip başka içecekleri de içiyorum. Yani illaki su diye dayatıyorsun. Yani su ne, ne işe yarıyor? Bunu bir anlat bana.
su ne işe yarıyor? Su e, bir kere bizim e, normal şartlar altında kesinlikle hani e, insanlara hep soruyoruz. Diyoruz ki su içiyor musunuz? İçiyorum. Ne kadar içiyorsun? İşte akşama kadar, sabahtan kalkmış akşama kadar diyor ki içtiği iki bardak, üç bardak su içiyorum diyor. İşte e, ben iyiyim. Hayır, kesinlikle su içmiyoruz. Yeterince vücudumuzu, e, yaşımıza, kilomuza göre yeterince su almıyoruz. Su içmiyoruz.
İyi de iyi tamam da yani şimdi ben e, kahveyi çok seviyorum. Nescafe'yi yani sek olarak e, şekersiz içiyorum. Bu, neticede onu da suyla yapıyorum. Yani e, ne farkı var yani suyla Nescafe'nin ne farkı var?
Suyla e, Nescafe'nin, meyve suyun, çayın çok farkı var. Çünkü suyun yerini tutmuyor. Biz mesela şimdi e, örnek vereyim, bir arabadan örnek vereyim. Araba mesela benzinle çalışıyor, öyle değil mi? Ya da gazla, e, gazla çalışıyor.
Gazla çalışıyor.
Peki sen bunun yerine e, kaz değil de ya da benzin değil de başka bir şey koyduğun zaman çalışır mı? O onun yerini tutar mı?
Ne yani şimdi içtiğimiz içtiğimiz kahve, ne bileyim e, siyah çay, ne bileyim işte asitli içecekler, yani onlar da suyla yapılıyor.
Tutmuyor.
Kesinlikle suyun yerini tutmaz. Çünkü e, çayı fazla içtiğimiz zaman gün içerisinde bazı e, insanlar var gerçekten aşırı derecede içiyor. Bunu su yerine geçtiğini zannediyor ama su yerine geçmiyor. Suyun yerini almıyor. Su bambaşkadır. Su e, vücudumuzun gerçekten ihtiyacı olan bir şeydir. Çay içtiğimiz zaman kansızlık yapma e, riski var. Meyve suyu içtiğimiz zaman meyve suyunun nasıl yapıldığını e, bilmeyen insanlarımız var ama e, içilecek bir şey olmadığı için, yani katkı maddeli olduğu için bunlar suyun yerini almıyor. Bildiğiniz üzere hani suda bir katkı maddesi yoktur.
Sıfır kalori. Yani ben su, su içsem yarıyor diyenler yani biraz burada baştan iki sıfır yenik mi başlıyor yani?
Sıfır kalori, evet. Aynen o şekilde oluyor. Çünkü e, gerçekten su hayattır.
Peki ben bir de şunu çok merak ediyorum. Sonuç yani e, şöyle söyleyeyim. Sen gerçekten Herbalife kullanarak mı sonuç aldın? Nasıl sonuç aldın? Buna bir açıklık getir. Yani ben merak ediyorum. Ben karşı tarafın avukatıyım yani. Neticede açık net soruyorum. Herbalife ürünlerini kullanarak sonuç mu aldın? Nasıl sonuç aldın? Her gün sabah kalktığın zaman yani bir sopayla biri başında bekleyip bunu yeme, bunu içme mi diyor? Yani ne oluyor burada?
Hayır, kesinlikle. E, evet, beş yıldır Herbalife ürünleriyle ailecek besleniyoruz. E, ben Ben kendim beş yıldır bu ürünleri kullanıyorum.
Kaç kilo sonucun var?
dört doğum sonrası aldığım kilolardan e, kurtuldum. yirmi kilo bir sonucum var altı ayda. E, gerçekten e, yani normal şartlar altında kaç defa denedim kendim şahsen. Kilo veremiyorsun. Veriyorsun, şöyle veriyorsun. Yani bir tarafın eksik kalıyor.
Yani bu o, o bir tarafa açıkla bize o zaman ne, ne yani bunu
Yani e, bir tarafı, evet, onu da şöyle açıklayayım. Şimdi kilo vermeye kalktığın zaman e, aşağıya düşüyorsun. Neden aşağıya düşüyorsun? Çünkü bünyen zayıf düşüyor. Vitamin alamıyorsun. Yani enerjin düşüyor.
enerjin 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 düşüyor.
Hiçbir şey insanın yapası gelmiyor ve bundan dolayı da nasıl yapıyoruz? Her pazartesi, her pazartesi neden başlıyoruz? Bu yüzden başlıyoruz. İşte üç gün deniyoruz, küt düşüyoruz, tekrar e, bırakıyoruz, yemeye devam ediyoruz. Neden? İşte e, Herbalife'ın farkı burada. Neden burada? Çünkü bir yaşam tarzı. Çünkü e, ben ürünleri beş yıldır kullanıyorum. E, kesinlikle bir yaşam koçunuz olması gerekiyor. Bize normal şartlar altında kimse yaşam koçluğu yapmıyor.
Bundan dolayı Herbalife'ın farkı burada.
Ne yani şimdi ben
Ben sağlıklı bir şekilde inanın sabahları enerjik dolu, akşamları yatarken tempolu bir şekilde dört çocuğa rağmen hem çalıştım, ekstra işler evin içinde hiç bitmek bilmiyor ama kesinlikle enerjim düşmüyor.
peki şimdi e, Herbalife ürünleri zararlıymış. Yani böyle e, düşünen insanlar var. Niye zararlı? Yani bir de yani Herbalife ürünleri zararları var diyor. Yani ben bu ürünü asla kullanmam diyor. Ne gibi bir zararları var? Yani ben şimdi hiç ürünü kullanmayan birisiyim. Ve e, bir tane öğretmen arkadaş dedi ki ya bu reklam dedi. Bu gerçekten reklam mı yani? E, yaşadıkların her şey bir reklam üzerine mi kuruldu yani? Sen buradan para alıyor musun yani? Reklam reklam yapıp para mı alıyorsun yani? Ne, nedir bu? Ben bunu çok merak ediyorum. Herbalife ürünleri zararları diyor yani.
Kesinlikle biz, e, biz e, para almıyoruz. Biz sonuç almak istiyoruz. Kendimiz sonuç aldığımız için, ürünleri kullandığımız için e, şeye dayanmak istiyorum. Yani burada da aynı yere geliyor. Neden aynı yere geliyor? Bir yaşam koçuyla eğer ki sonuç alıyorsak gerçekten sağlıklı bir sonuç alıyoruz.
Şimdi mesela yani ben şunu çok merak ediyorum. Herbalife kullanmış, kabız olmuş. Niye kabız oluyor yani? Normal yemek.
Çünkü yaşam tarzıyla, e, yaşam koçuyla diyeyim, yaşam koçu olmadan ürün kullananlar e, ürünleri nasıl, nerede kullanacağını bilmedikleri için e, yani yanlış kullanıyorlar. Neden yanlış kullanılıyor? İşte kilo aşağı kullanacağı yere kilo yukarı kullanacağında farklı şekillerde kullanıyor. Yaşam koçu olmadığı için o, bu da nedir? İşte Herbalife'ın zararları diyorlar ondan sonra. Yani yaşam koçunuz olması gerekiyor.
Şimdi niye
Bir e, Herbalife ürünlerini kullanırken yaşam koçunuz olması gerekiyor. Bir yaşam koçu edinin kendinize lütfen. Yani yaşam torzu, e, yaşam koçu olduğu zaman her şey düzenli, sağlıklı, gerçekten sonuç alıyorsunuz.
bu
Kesinlikle yani.
peki yani niye kabız oluyor bu insanlar? Ben şahsen kabız e, açıkçası yani
Ee, dediğim gibi yanlış kullanım sonucu su tüketilmiyor. Su tüketilmediği için işte su burada da e, devreye giriyor.
iyi de ben normal yemek yerken hiç kabız olmuyorum. Şimdi shake içtiğim zaman ben kabız olursam ben bu ürünü kullanmam.
Burada e, suyu düzenli kullanmamız gerekiyor. Ürünleri e, sponsorumuzun verdiği şekilde kullanmamız gerekiyor. Ve kesinlikle e,
Yani bu sponsor işi nedir? Yani sponsor ne yapıyor? Senin anan mı baban mı? Yani bu sponsor ne işe yarıyor? Sponsor dediğin kişi kim? Yani veya Herbalife yaşam koçu dediğin kişi kim? Bunu bana açıkla. Şimdi ben kabız olduğum zaman ne yapacağım? Yani gittim internetten ürünü aldım.
Evet, internetten gidip
Şimdi internetten gittim ürünü aldım. Yani bu kişi mi benimle ilgilenecek? Ne yapacak? Yani e, e, gelip evde az önce dediğim gibi sabahleyin e, sopayla beni uyandıracak mı? Ne yapacak? Ben kabız oldum. Kimi arayacağım ben?
Ee, çok güzel bir soru oldu. Ee, yaşam koçu dediğimiz zaten burada e, şeye giriyor. İnternetten alıyorsunuz ama internetten sadece ürünü alıyorsunuz. Ee, size kalkıp da ürünü aldığınız zaman, sipariş verdiğiniz zaman kimse demiyor ki bu ürünü burada şu şekilde kullanacaksınız demiyor. Ama ürünü e, belirli bir kişiden aldığınız zaman, e, yaşam koçundan aldığınız zaman o size yaşam koçluğu yapacak. Hepimize yaptılar. Ee, biz de şimdi onlar gibi herkese kendi sonuçlarımızdan, kendi kullanımımızla, e, kullanımlarımızdan e, yola çıkarak biz de bu şekilde bizden ürün alanlara e, koçluk yapıyoruz.
Peki bu koçluk hizmeti paralı mı yani?
Kesinlikle paralı değil.
Ee, bir de
Biz ürün satma e, şeycisi değiliz. Biz sonuç satmak, yani e,
sonuç versin diyorsun yani.
aynen o şekilde sonuç aldırmak istiyoruz. Yani bizler bu duruma geldik. Gerçekten kendimizi sağlıklı hissediyoruz, enerji dolu hissediyoruz. Bize diyorlar ki e, bu pandemi dolayında, e, pandemiden dolayı hepimiz evdeyiz mesela. Bize diyorlar ki e, işte çok oturduğum yerde kilo aldım, işte şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Yani biz bu şekilde aynı burada nasılsak kullanıcılarımızla da bu şekilde telefonla, WhatsApp'ta e, görüntülü görüşme yaparaktan e, işte suyunu içtin mi, ne kadar içtin, şunu yemen gerekiyor, bunu bu şekilde yapman gerekiyor diyerekten biz koçluğumuzu yap, e, yapmaya çalışıyoruz.
Peki şimdi ben bu çayı içtim. Habire lavaboya gidiyorum ben.
Evet, çok güzel.
Şimdi bir insan,
Çay, e, çayı içtiğimiz zaman lavaboya çıkıyoruz tabii ki.
şimdi e, burada benim çok dikkatimi çeken bir şey var. Herbalife ürünleri zararları diyor bak. Ben şimdi normalde bu kadar sık lavaboya çıkmıyordum. Yani niye lavaboya çıkıyorum ben?
Neden lavaboya çıkıyoruz? Çünkü e, çayı içtiğimiz zaman vücudumuzdaki bütün toksinleri atmamıza yardımcı oluyor. Ve bundan dolayı da su ihtiya-, suyu da içmeye ihtiyacı edindiğimiz için su, çay içiyoruz ve vücudumuzdaki o bütün mikroplardan arınıyoruz. Bu şekilde lavaboya çıkma ihtiyacımız oluyor. Bu şekilde de vücudumuzdan atıyoruz ki e, devamı bu şekilde geliyor.
Yani şimdi bir nevi yani şimdi e, böyle şey mi yapıyor? Detoks mu yapıyor?
Aynen detoks yapıyor, temizlik yapıyor.
Temizlik mi yapıyor yani?
Vücudumuzu baştan aşağıya kadar temizliyor.
Yani bu bu şimdi Herbalife e, ürünleri zararları denildiği zaman normal yaşam tarzının, yani alışık olduğu tarzın dışına çıktığı için mi abes geliyor?
Evet. Aynen o şekilde. Aynen o şekilde.
Bu yani
O yüzden e, lütfen ürünleri e, aldığınız kişilerden e, zaten aldığınız kişiler mutlaka size yardımcı olacaktır bu konularda. Sizden tek e, rica etmem gerekirse bir yaşam koçu edinin kendinize. O kişiyle başlayın, o kişiyle devam edin, yola devam edin.
peki peki kısaca şimdi şu şeye bir açıklık getirelim.
Bir sonuç almak istiyorsanız.
Herbalife ürünü kullananlar gerçekten sonuç alıyor mu? Yani biraz e, bu noktada e, bana yardımcı ol. Yani ben ürünü hiç kullanmadım. Ürünleri kullananlar gerçekten sonuç alıyor mu? Şimdi internette, sosyal medyada her yerde boy boy resimler görüyorum ama beni ikna et yani şimdi gerçekten bu ürünü kullananlar zayıflıyor mu? Yoksa kilo mu almaya çalışıyor? Ne yapıyor? Yani ürünleri kullananlar gerçekten e, sonuç alabiliyor mu? Veya ne kadar sürede sonuç alıyor? Mesela ne bileyim Ayşe'nin diyeti e, Hayati'ye uyar mı? Bunu biraz aç yani.
Ee, kesinlikle Herbalife ürünlerini kullananlar e, sonuç alıyor. Nasıl sonuç alıyor? Gene bu e, devrede sponsorluk önemli, koçluk önemli. Koçunuz olduğu sürece kesinlikle sağlıklı bir şekilde e, kişinin metabolizmasına bağlı olaraktan bir ayda üç kilo, beş kilo sonuç aldırılabiliyor sağlıklı bir şekilde. Zaten kişi kullanmaya başladığı e, üç gün dört gün sonra zaten kendisi de hissediyor bu neye yaradığını, neler olduğunu, nelerin değiştiğini kendisi de fark ediyor. Ben kendimi az önce de bahsettim, kendimden bahsettim. Ee, altı ay gibi bir altı ay gibi demeyeyim, altı ay içerisinde sağlıklı bir şekilde yirmi kilo sonuç elde ettim. Ee, bu yüzden sağlıklı e, devam edersek sonuç alınıyor.
Yani sonuç,
Yani sponsorun dediklerine birebir kişiler uyarsa, koçluk yapan kişiyi ne derse onu yaparsa kesinlikle sonuç alınıyor.
peki sonuç yani bir nevi şöyle mi benim anladığım, yani ben e, çok e, şey olayım, e, denge unsuru olmaya çalışayım. Ben araba sürmesini bilmiyorum ama ancak bir öğretmen, yani e, direksiyon eğitimi e, veren bir profesyonel kişiden yardım alırsam, benden daha deneyimli bir insandan yardım alırsam öğreneceğim bu işi, öyle mi?
Tabii ki, tabii ki. Evet. Aynen öyle. Nasıl okula gidiyoruz bir öğretmenimiz oluyorsa burada da koçlarımız bizim öğretmenimiz.
Peki şimdi şöyle bir şey soracağım. Herbalife'la zayıflayanlar, tamam anladık, sonuç alıyor.
Evet.
Eyvallah. Ama Herbalife'la zayıflayanlar neden ürünü bıraktıktan sonra kilo almaya devam ediyor? Neden kilo alıyorlar? Bunu bir açıkla bize.
E, neden kilo alıyorlar? Çünkü e,
Neyi yanlış yapıyorlar ya da?
şimdi e, bu devrede, bu sürede e,
Sonuç aldıktan sonra yani neyi yanlış yapıyorlar? Ben bunu merak ediyorum. Herbalife'la zayıflayanlar şimdi sonuç aldılar.
evet,
Ama Herbalife e, bırakıyorlar. Yani bu eczaneden alınan bir ilaç mı? Niye bırakıyor? Niye devam etmiyor? Ya da şöyle sorayım. Bu biraz kafa karıştırıyor. Benim kafam da karışıyor. Yani Herbalife'la zayıflayanlar neden tekrar kilo alıyorlar? Bu işin bir formülü var mı?
formülü tabii ki var. E, normal şartlar altında da mesela e, yiyoruz, yiyoruz, yiyor, e, kilo vermeye çalışıyoruz ama bırakınca kilo alıyoruz. Neden? Çünkü e, biz insanların bir gözümüzün bir şeyi vardır. E, doymamak bir doymama gibi bir şeyimiz vardır. Hani gözü doymaz deriz ya. Gözü doymaz. Bundan dolayı ürünleri de kesinlikle e, bıraktığı anda kilo alan insanlar kesinlikle koç e, koçluk veren insanları mutlaka ki bırakmışlardır. Ondan dolayı da e, ya da e, koçunun verdiği diye, diyette demeyeyim de koçunun verdiği şeye uymamıştır.
Program mı yani?
Programa uymamıştır.
Beslenme programı mı?
Beslenme programına uymamıştır. Uymadığından dolayı da e, ya işte şimdi diyor ki ben aynen o şekilde diyor ki ben buradan diyor e, mesela şimdi buradaki e, koçluğun aynen
Kilo almaya devam eder yani. Yani ben bildiğim gibi e, yok arkadaş zaten ben shake içmesini öğrendim. Çay içmesini öğrendim.
aynen aynen bu şekilde.
Zaten on beş kiloda sonuç aldım.
Evet.
Ama e, sana ihtiyacım kalmadı. Ben kafama göre kullanırım dediği için mi kilo almaya devam ediyor?
Evet, aynen bu şekilde e, kilo almaya devam, yani kilo alıyorlar.
Yani e, açıkçası şimdi sen kişiye özel dediğin zaman e, yani bu e, uygulanan beslenme programı ya da diyet listesi diyelim. Yani kişi bir yere kadar sonuç aldı ve ürünü bıraktı veya ürünü bırakmadan yok ya arkadaş ben bu işi öğrendim. Shake'i nasıl yapıyorum, çayı nasıl yapıyorum, e, ben bunu öğrendim.
Evet.
Zaten sana da ihtiyacım kalmadı. Ben zaten arabayı sürmeyi öğrendim. Ben trafiğe çıkabilirim ama ehliyetim yok. Bu nasıl oluyor?
Evet, aynen.
Böyle bir şey mi yani?
Aynen bu.
Bu hikaye buraya mı benziyor?
Aynen böyle. Evet, aynen bu şekilde oluyor. Çünkü e, kişiler gerçekten e, diyor ki benim artık tamam ben ideal kiloma geldim. Ben bunu bırakayım. Bırakıyor.
Öğrendim diyor, onu yapmasını bunu içmesini öğrendim bir şekilde diyor. Ben artık kendi şartlar altında devam etmek istiyorum diyor. Ve e, koçluğundan yararlanmayı bırakıyor. Bundan dolayı da e, tekrar bilinçsiz bir şekilde, çünkü koçluk dediğimiz zaman e, gerçekten sürekli takip eden bir koçtur koçluk. Koçluğundan e, yararlanmıyorsa illaki bir yerlerde bir kaçak yapacak.
Yani kaçamak mı olacak burada?
Kaçamak olduğu için de tekrar kilo alıyor.
Yani kötü beslenme alışkanlıklarına mı geri dönüyor?
Kötü beslenme alışkanlığına, aynen öyle, kötü beslenme alışkanlığına tekrar dönüyoruz. Bu kötü alışkanlık gerçekten bizim hayatımızda yer edinmiş bir şey.
Peki şimdi e, iki sorum kaldı.
Evet.
Herbalife çay, e, yani zayıflama çayı mı? Sadece biz şimdi ben kilo vermek istemiyorum ama kilo vermek isteyen insanlar için de bunu soruyorum. Şimdi hep böyle e, çay mı içeceğiz yani yedi yirmi dört çayla mı yatıp kalkacağız? Yani ne yapacağız? Yani bu zayıflama çayından mı ibaret bu e, Herbalife yani bunu bir açıkla.
Kesinlikle sadece bir e, çaydan ibaret bir e, şey değildir. E, tek başına e, çayla kilo verilir mi? Tabii ki verilir ama e, bizim şeyimiz tek başına çayla değil kilo verme e, serüvenimiz. Shake'imizden başlar. Bunun devamı da zaten kişiye özel program dediğimiz şey budur. Tabii ki çayın e, önemi çok fa- e, farklı ve fazla. Çay bir kere bizim gün içerisinde e, yani e, yola gidiyorsak ya da ne bileyim bir e, sınava giriyorsak bu şekilde gibi bir yerlere, bir şeylere odaklanmamıza yardımcı oluyor. Vücudumuzdaki bütün toksinleri atıyoruz bu çayla ve e, şimdi normal çay içtiğimiz zaman, az önce de bahsettik. Normal çay içtiğimiz zaman bizde kansızlık yapıyor. İçiyoruz ve bunun içerisine şeker ilave ediyoruz. Şeker ayrı bir e, insanda e, e, nasıl söyleyeyim? Şeker dengeyi bozuyor.
Dengeyi bozuyor mu yani?
Bundan dolayı bizim çaylarımız gerçekten gün içerisinde, yani kilo verirken gün içerisinde beş altı bardak içebileceğimiz, daha üstü de içebileceğimiz şey ama sadece bundan ibaret değildir.
Tamam. Yani sadece bir zayıflama çayı değil yani.
Hayır, kesinlikle, kesinlikle sadece zayıflama çayı değildir.
Daha
Ben şu anda siyah çayı kesinlikle tavsiye etmiyorum ve içmiyorum. Ee, bu çay benim e, hayatım oldu, yani bizim hayatımız oldu açıkçası.
peki şimdi e, son sorumu da sorayım. E, kapatalım.
Evet.
Herbalife aloe vera ne işe yarıyor? Yani Herbalife aloe vera'yı biz e, içeceğiz mi? Çünkü ben görüyorum. Çok fazlasıyla görüyorum. Kimisi balkonda ekmiş eline sürüyor. Kimisi işte yüzüne sürüyor. Yani aloe vera suyunu biz nasıl kullanacağız? Ne yapacağız? Yani gerçekten işe yarıyor mu?
Evet, aloe vera suyumuz gerçekten e, çok güzel bir soru. Son soru güzel bir soruydu. Benim e, ürünlerin gerçekten hepsine aşığız. Ailecek seviyoruz. Her günde kullanıyoruz. E, Herbalife aloe vera çayı benim idolümdür. Neden idolümdür? Çünkü bizim e, şuradan örnek vereyim. Biz hanımlar çok iyi biliriz. Lavabomuz tıkandığı zaman ne yapıyoruz? Porçöz döküyoruz ya da lavabo açıcı döküyoruz, öyle değil mi? Ne oluyor? Tertemiz temizleyip gidiyor. Bu da bizim vücudumuzun porçözü. Yani e, boğazımızdan ağzımızdan girip de boğazımızdan aşağıya kadar her şekilde vücudumuzu porçöz gibi temizliyor. Vücudumuzdan e, toksinleri atıyor. Bağırsaklarımızı e, temizliyor. Bu benim için bir idoldir. Açıkçası çok seviyorum. Bilinçsizce bahçelerimize, e, balkonlarımıza ektiğimiz aloe veraları kesinlikle kullanmayalım.
Yani
Çünkü daha önce haberlerde de duyduk. Yani e, yan etkileri olabiliyor, kızarıklıklar yapabiliyor. Ama Herbalife'ın aloe verası kesinlikle e, daha önceki videolarımızı seyrettiyseniz eşim orada da e, açıklamasını yaptı. Oradan da e, bakıp yardım alabilirsiniz.
yardım alabilirler yani.
Gerçekten çok e, süper bir üründür. Çünkü katkı maddesi olmayan ve üç yüz bilim adamının elinden geçen ürünler olduğu için ben her gün e, gün içerisinde e, sabahları bir bardak suyun içerisine iki kapak dökerek zevkle çocuklarıma ve kendim her gün içiyorum.
Teşekkürler. Umarım e, verdiğimiz bilgiler işinize yarayacak.
Ben teşekkür ediyorum.
Daha fazlası için bize ulaşabilirsiniz.
Ben de teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım sizlere e, bir nebze de olsa e, yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek üzere.
İyi günler.